Tamam, kayıttayız. GeoGebra'da şöyle bir olay var. Dün hani adam 50 lirayla harcamaya başlıyordu. 10 günde paranın yarısını bitiriyordu. Sonra 20 günde tamamını bitiriyordu. Onu burada canlı yapmaya çalışalım. Eğer olursa bir şansımızı deneyelim. Çocuklar, bir tane nokta yazıyorum. Koordinat sistemini geçen yıl görmüş olmanız lazım diye biliyorum 7. sınıfta. 7'lere epeydir girmiyorum ama. Görmediniz mi? Tamam, problem yok. Gerek de yok zaten görmenize. Şimdi bir tane A noktası yazıyorum. A noktası bu sene var, evet. Çocuklar şu hepsi bir gelsinler. Şimdi buraya bir nokta yazacağız. Dediğim gibi yapabilirsem, epeydir yapmıyorum. Bir şansımızı deneyelim. 2,5A. Çocuklar şurada bir A noktası belirdi. Gördünüz mü? Biraz büyüteyim bunu. Biraz büyüteyim. Şu A noktasını rahat göreceğiniz hale getireyim. Sonra bunu renklendirelim. Rengi de belli olsun. Bir tane A noktası yaptım. Çocuklar bu A noktası kumbaradaki para. 50 TL. Dünkü soru. 50 TL dünkü soru. Kumbaradaki para. Henüz bir harcama yapmadım. Bakın şimdi günde 2,5 lira harcayınca bu para, kumbaradaki para azalacak. Bir gün sonra 47,5 TL. 50 ile 45'in tam ortası. Biraz büyüteyim istiyorsanız. Yazı tipi büyüklüğümüzü arttıralım. Tamamdır. Şimdi daha rahat gözüküyor herhalde. Diyorum ki bir gün sonra, iki gün sonra 5 TL harcadım, 45 TL. Bakın geçen süre 2, kalan para 45. Sonra gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bakın 10 gün sonra, 10 gün geçti aradan. 10 gün geçti. Şu aşağısı günleri gösteriyor. 25 TL para kaldı. 10 günde 25 TL. 20 gün sonra bu para bitti. Sıfırdayım. Şimdi hocam bir de şey yapacağız çocuklar. Daha bitmedi olay. Yani bu kadar basit mi demeyin. Bir de şunu yapacağız. Hatta az sonra bunu canlandıracağız. Daha keyifli hale getireceğiz. Bir de harcadığım paranın toplamını görelim.
Başka bir nokta yapıyorum. B noktası yapıyorum bu sefer. B noktası da A virgül 2,5 A olsun. Bunu nasıl yazdım çok önemsemeyin. Sizle alakalı bir şey değil o. Şimdi çocuklar şurayı gene büyütüyorum. Rahat görmeniz için mavi yapıyorum. Ekranda rahat rahat görünsün diye gelenleri derse alıyorum. Yoluma devam ediyorum. Bakın şimdi. Şu sürgüyü de buradan kaldıralım. Çocuklar şu B noktası harcadığım paranın artışı. Bir günde hiç harcamadım. Sıfır günde hiç harcamadım. Bir günde 2,5 TL harcadım. Bakın bu artınca B azalıyor, A azalıyor. A azalıyor. 10 gün sonra aynı yerdeler. Bak 10 gün sonra aynı yerdeler. Harcadığımla kalan eşit. Kırmızı kalan, mavi harcadığım. Harcadığım her gün artıyor. Kumbaradaki para her gün azalıyor. Bir de bunların izini açayım. Bunu hareketli görelim. Bunların izini açalım. Normalde zaten her sene derste de yaptığım faaliyettir bu. Bakın şimdi. Her günler geçiyor. Kırmızı azalıyor kumbaradaki para. Mavi artıyor. Onda buluşuyorlar ve oradan bir X yapıyorlar. Geriye doğru tekrar sayıp çocuklar bunu oynattığımızda bu öyle güzel bir şey ki şu izleri bozuyor. Şöyle izleri bozuyor. Tekrar baştan başlıyorum. Tekrar baştan başlıyorum. Ben kendimle hareket ettirebilirim şöyle. İşte Milli Eğitim'in sorduğu soru buydu çocuklar. 10 günde paranın yarısı biterse 25 harcadım, 25 kaldı. 20 günde hepsi biter. Sorduğu sorunun canlandırmış hali buydu. Grafikte göstermiş oldum. Bir şey anlatacağım size. Şimdi bazı meraklı öğrenciler, tabii şimdi yüz yüze olmayınca olayı direkt göremiyorsunuz. Bazı meraklı öğrenciler derler ki hocam şu boşluklar olmasa da çizgi dümdüz olsa bunu yapmanın bir yolu var mı derler çocuklar. Çocuklar ben GeoGebra'ya dedim ki bir gün bir gün git dedim. Bir gün bir gün. O da bir gün bir gün gidiyor. Yani 1, 2, 3, 4 diye zıplıyor. Günlük hayatta olduğu gibi. Normal insanların yaptığı gibi. Normal insanların yaptığı gibi değil de çocuklar dersten dolayı yani çok fazla canlı ders olduğu için yorulduğunuzu biliyorum. Ben sizi anlıyorum. Matematiğinde son derse kalması güzel olmuyor ama şey var. Hani akşam ders açınca da yoruluyorsunuz. Onun için bugün farklı faaliyet yapayım dedim. Bir de çocuklar fenomeni dün yükledim. İzleyen az. Oradan daha çok yüklemeye devam edeceğim. Yani fenomeni oradan bitirmeyi düşünüyorum. Sizi de yormamak adına. Takıldığınız bir yer olursa gene oradan bana sorabilirsiniz. Problem değil. Evet, abone 300'ü gördü. Teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi Tamam. Şurayı bir izleyin. Bunun özelliklerini bilmek iyidir çocuklar. Şimdi şuradan özellikler butonunu açtım. Şurada çocuklar bir bölüm var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama artış 1 yazıyor. Gördünüz mü? Artış 1 yazıyor. O artış bir gün bir gün demek çocuklar. Mesela ben bunu %1 arttırırsam bakın şimdi. %1. Bir günün %1'i. Hocam öyle bir şey mi var? Var tabii. Bir günün %1'i vardır. Bir günün %1'i arttırıyorum. Kapatıyorum şimdi. Canlandırmamı izleyin. Ya Allah deyip Bismillah deyip başlıyoruz. Evet, tam çizdi. Yani zıplayarak, zıplayarak gitmiyor artık. Zıplayarak gitmiyor. Tam ortada buluşuyorlar 10 günde ve şurada paranın bitişi. Bitişi. Çocuklar mantık anlaşıldı mı? Binde bir yaparsam çok bir şey fark etmez. Bak meraklı arkadaşlarım hemen soruyorlar. Binde bir yaparsam çok bir şey fark etmez oğlum. Şu var. Mesela 10 gün 10 gün yapalım. 10 gün 10 günde ne oluyor? Harcamaları 10 gün 10 gün yapalım. Şurayı 10 gün yapıyorum. Bakalım ne yapacak? Evet, direkt direkt buluştukları yere gitti. Sonra da direkt bittiği yere gidecek. Biraz yavaş yapıyor. Evet, direkt bittiği yere gitti çocuklar. Hatta ben göstereyim, durun. Hızı da arttırabilirim gerçi de. Şurayı temizledim. Bakın şuradan başlatıyorum. Şöyle direkt başladığımız, buluştuğumuz yer 10 günlük yer. Sonra da 20 günlük yer. Çocuklar anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Burada çocuklar çok şey yapacağız. Acayip olaylar var. Mesela yani bir şey daha gösterip orayı da bitireyim çocuklar. Bir şey daha gösterip çocuklar lisede göreceğiniz öyle güzel grafikler var ki mesela size y eşittir x kareyi göstereyim. Şekil olarak çok güzeldir. Biraz daha dinlenmiş olun. Y eşittir x kare. Şimdi bir şey soracağım size. Mesela ben üssü 2 yazamadım. Nasıl çözerim bu işi? Üssü 2 yazamazsam nasıl çözerim? Aynen öyle. X çarpı x yazarım oğlum. Yani çözüm bu. Şu an mesela klavyede üssü 2 yazamıyorsam çarpı x yazarım. Sorunu çözerim. X çarpı x.
Çocuklar x çarpı x'in grafiği de budur. Böyle şahane bir olaydır. Böyle çok papatya şekilleri falan çizenler var. Bir şey de gösterip dersi bitiriyorum. Yani ders derken burayı bitiriyorum. Şunun üzerinde bir nokta alıyorum. C noktası. C noktasına hareket et diyorum çocuklar. Burada bir yolda gidiyormuş gibi. Bakın oradan virajı alıyor. Virajı keskin dönüyor. Yukarı doğru hızlı bir şekilde az sonra fırlayacak. İnşallah. Beklentimiz o. Evet. Hızlı bir şekilde fırlattı. Orayı <laughs> aynen oğlum. Rampaya gelince çıkamadım maalesef. Derse döndüm çocuklar. Şimdi şurada demiştik ki önemli bir meselemiz var demiştik. Nereden çıktı gene bu soru ya? EBOB, EKOK. Bunda bir arıza çıkıyor çocuklar. Bunun sebebini anlayamadım ama kaldığım yeri değil de başka yeri açıyor. Sayfa kaçtayız? Bana söyler misiniz? 145. Şurayı da evet. Tamamdır. Şimdi demiştik ki en son şu hindi tavuk ördek örneğini yapmıştık. Yoluma buradan aynen oğlum bir daha geri dönemeyiz. Simitleri halletmiştik. Üçüncü soruya gelmiştik. Yüzde sorusunun ilk defa burada geldiğini söylemiştik. Aşağıda verilen daire grafiği bir memur maaşının aylık harcamalarının yüzdelik bak açı dağılımı değil çocuklar. Öğrenci burada hemen açı zannediyor. Alışkanlık o ya. Yüzdelik dağılım. Şimdi %25 çeyrek demek eğitim harcaması. %25 çeyrekse kaç derece? Kaç derece? 90 derece. Evet. Eğitime 90 derece verdim. Maaşın çeyreği, dörtte biri. 90 derece. Şimdi bu çok önemli. Bak görmediğimiz bir şey. Pek konuşmadığımız bir şey. Kira %20. 360'ın %20'si nedir çocuklar? 360'ın 5'te biri nedir? 360'ın 5'te biri 72'dir. 360'ı 5'e böleceğiz. 10'a bölersem 36, 2 katı 72 derece. Şurası 72 derece. Sonra şuna geliyorum. Şurası 90 derece. 90 derece. Şurayı güzel yazayım. Bir saniye çocuklar. Şurayı 72 yapayım. 72 derece. Sonra %10'a geldim. %20'nin yarısı 36 derece. %20'nin yarısı 36 derece. Toplayıp 360'tan çıkararak diğeri de bulabilirim. Buraya kaç kalıyor çocuklar geriye?
Bir dakika, bir şey söyleyen oldu, onu atlattınız, oraya atladınız. Çok güzel şeyler olmaya başladı. Arkadaşlarınız çoğu şunu yazdı. Dedi ki, hocam dediler, biri yarımdan az dedi, güzel. Öbürü dedi ki, yani denizde olamaz dediler. Öbürü dedi ki 90 sonu 0 ile bitiyor, sonu 2 ile bitiyor, sonu 6 ile bitiyor, sonu 8 ile biter. 360'tan çıkardığımızda sonu 2 ile bitmesi lazım. Cevap Ceyhan dediler. Çocuklar iş gelişiyor. İşi geliştirmeye başladınız. Bu güzel. Benim gereksiz bir tespitim var. O da şu. %25 90 derece 4'te 1 olduğu için, %20 72 derece 5'te 1 olduğu için. Hep söylediğim bir şey var. 25 20'ye giderken kendi 5'te 1'inden vazgeçmiş. 5'te 1'inden, 25'in 5'te 1'i 5. Bundan vazgeçmiş. Aynısını 90 da yapıyor. 90'ın 5'te 1'i 18. Ben de vazgeçiyorum 18'den diyor, 72 oluyor. Sen 5'te 1'inden vazgeçtiysen ben de vazgeçerim. Taktik anca beraber, kanca beraber. Efendim Ergin. Kadıköy yok. Kadıköy yok. Kadıköy'ü karıştırma. Geçiyorum o zaman. Neyi kızım Elif, okuyamadım ki. Ne dediğini, yani ne sorduğunu anlamadım. Ders bitti mi çocuklar? Niye ayrılıyor bu millet? Yok tamam oğlum Ergin, oradan da sıkıntı yok. Oradan da gidebilirsin. Aşağıda bir galeride satılan ABC marka otomobillerin bir aylık satış adetlerinin dağılımı hem daire hem sütun grafiğinde gösterilmiştir çocuklar. Buna göre K eksi L nedir diye sormuş. Şimdi şu yazıyı şuradan bir kaldıralım. Hem daire hem sütun grafiğinde gösterilmiş. Gençler, şuraya baktım. 160 derece, 140 derece daha 300 derece. Geriye 60 derece kaldı B'ye. Şimdi C kaçmış? 420. Bu soru çok önemli. Dikkatli izleyin. C 420 araba var. 420 araba. Bakın açı başına 3 araba. 3 katı. Bir açıya 3 araba. 3 katı. O zaman şunun da 3 katını alıyorum. 480 araba. Şunun da 3 katını alıyorum. 180 araba.
Diye olayı bitiriyorum. Şimdi bize K'yı sormuştu. K 480'di. Şu 420, şu da B'de 180. 480'den 180'i çıkarırsam K eksi L'yi 300 yapacak. Cevabımız da Bursa olacak. Bu da tamam. Burada şeyi bir daha söylüyorum çocuklar. Bakın bunu iyi anlamanız lazım. Derece başına 3 araba. Derece başına 3 araba meselesi çok çok önemli. Geçtim burayı da. Bu testi bitirirsek bugün şahane olur. Şimdi diyor ki bir kuru yemişçinin 8 kilo badem, 12 kilo fıstık. Şurayı 12 kilo yapıyorum. Hemen yazıyorum çocuklar, hiç bekletmiyorum. 24 kilogram çekirdek satışından elde ettiği karın ürünlere göre dağılımı. Bunu yazamıyorum o zaman, vazgeçtim. Kardan bahsediyormuş çünkü. Kar. Ağırlık değil, karı söylüyor. Ürünlere göre dağılımını göstermiştir. Buna göre elde ettiği kar 52 TL olduğuna göre şimdi şurası 90 derece. Nereden bildim? Görünüşe göre karar vermiyorum. 150, 120 daha 270, 90 daha 360 yapıyorum. Kesinle uğraşmak zor olurdu Asude Zeynep. Evet Ergin devirli çıkardı, sıkıntı yaratırdı bize. Şimdi ben de şöyle yapıyorum. Evet öyle olur. Haklısınız. 52 TL karı dağıtıyorum. 120 derece 360'ın kaçta kaçıydı? 120 derece kaçta kaçıydı? 3'te 1'i. 52 3'e bölünmüyor. Sıkıntı orada. Gene hatalı bir soru olabilir. Gene hatalı bir sıkıntı soru olabilir çocuklar. 52 3'e bölünmüyor. Büyük ihtimal yanlış yaptılar. Bademden elde ettiği kar. Bu kuru yemişin elde ettiği toplam kar 52 TL olduğuna göre karın ürünlere göre dağılımı aşağıda verilmiştir diyor. Tamam, onu da doğru algıladık. 51 yapalım bakalım çıkacak mı? Deneyelim. O zaman da 4'e bölünmez oğlum. 4'e bölünmeyecek. 90'da 1 var ya. Bence de geçelim. Sıkıntı yok. Tam bölünmüyor çünkü. Badem de 4'te 1 yapıyor. Yani 4'e bölünür de. 48'i 4'e böldüm. 52'yi 4'e böldüm. 13 TL. Ha, pardon onu soruyormuş zaten. Tamam çocuklar. Ben fıstığı soruyor zannettim. Tamam. Badem 52'yi 4'e böldüm. O 4'e bölünüyor. Tamam kabul. 13 TL cevabımız direkt Ceyhan diyebiliriz. Sadece bademi soruyormuş.
Anlamsız olmuş biraz ama o zaman şu sayıları niye verdin diye sorarlar adama. Soru 6. Yan taraftayım. Yukarıdaki grafikte bir okulda bulunan öğrenciler arasında yapılan okul temsilciliği seçimlerinde 3 adayın aldıkları oy sayıları verilmiştir. Buna göre oy dağılımlarının daire grafiğinde gösterimi. Çocuklar toplam oyu hemen buluyorum. 70, 40 daha 110, 10 daha 120 oy. O zaman dereceyi 120'ye bölüyorum. 360'ı 120'ye böldüm. 3 derece. Bu bir oy için. Bir oy için 3 derece. Her oya 3 derece. Ali'nin 70 oyu 210 derece. Veli'nin 40 oyu 120 derece. Hayri'nin 10 oyu 30 derece. Nerede var? Hangi şıkta var? Denizli'den var. 120, 210 ve 30 derece. Hayri deyince aklıma hep Rafadan Tayfa'daki Hayri geliyor. Herhalde sizin de öyledir diye düşünüyorum ama. Evet oğlum. Şimdi 7. soru. Bir simitçinin haftalık sattığı simit ve poğaça sayılarına ait çizgi grafiği aşağıda verilmiştir. Simitçide poğaçanın fiyatı simitin fiyatından %25 daha pahalıdır. Buna göre hafta içi elde ettiği gelirin simit ve poğaçaya göre dağılımını gösteren daire grafiği. Çocuklar şimdi bu tarz sorularda şöyle bir takıntınız olmasın. Hocam fiyat vermemiş ki demeyin. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Simitçide poğaçanın fiyatı simitin fiyatından pahalıydı. Poğaça simit yapıyorum. Ne kadar pahalıydı? %25 daha pahalıydı. Atıyorum simite 4 TL derseniz aslında 4x demek lazım da sorun çıkmaz. 4 TL derseniz poğaça kaç TL olur? %25 daha pahalıysa? Evet, çeyreğim kadar fazlası 4 artı 1'den 5 TL. %25 daha fazla. Çocuklar örnek sorularda var böyle bir soru. Onun için sormuşlar. Örnek sorularda var. Buraya kadar sıkıntımız var mı? Yok. Şimdi hafta içi elde ettiği, hafta içi, cumartesi pazarı katmıyorum o zaman. Hafta içi elde ettiği gelir. Cuma'ya kadar, şuraya kadar. Cumartesi pazarı katmıyorum. Hafta içi elde ettiği gelirin simit ve poğaçaya göre dağılımını gösteren daire grafiği. Mutlaka simitin daha fazla olması lazım. Hep yukarıda. Çocuklar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Önce sayıyı bir hesaplayalım. Kaç tane simit sattık? 20, 16 daha 36, 24 daha 60, 12 daha 72, 8 daha 80, simit sattım. Okuduğunu dikkatli anla diye kızım. Hafta içi katma. Onu da katarsan soruyu yanlış çözersin. Dikkatli oku diye öyle yapmış. 80 simit çarpı 4 320 TL para kazandık. Buradan. Devam ediyorum. Poğaçaya geldim. 12, 8 daha 20, 16 daha 36, 8 daha 44, bir 12 daha aldım. 56 poğaça. 56 poğaçayı da 5 ile çarptım. 280. 280 TL buraya harcamış olduk. Evet, kazanmış olduk. Toplam kazancımız ne kadar? 600 TL. Toplam kazancımız 600 TL. Çocuklar bunu bulduktan sonra bunu açıya dökmemiz lazım. Nasıl yaparız? Orantı kurabiliriz. 1, 2, bir şey daha var. Şurada belki kafanız karışacak ama şunu yapabilirim. 280, 320 olurken yanına 7'de birini almış. Yani poğaçalar simite dönüşürken yanına 7'de birini alacak. Poğaçalar simite dönüşürken zaten Adana gitti. Simit daha fazla olacak. Ceyhan da gitti. Şurası gerçi 200 yanlış çizmişler de. Ama bu kitap bizi bazen böyle sıkıntıya sokuyor. Şu da yanlış. B veya D olmalı. Şimdi şurası kaç derece çocuklar? 168'den geriye ne kaldı? 192 mi? 192 kaldı. 168'in 7'de 1'i 24'tür çocuklar. 168'in 7'de 1'i 24. 168 yanına 24'ü alınca 192 olur. Cevap da Bursa olur. 168 kendisinin yanına 7'de 1'ini alınca yani 40'ı alınca cevap Bursa olur. Evet. Biraz zor olmuş olabilir. Şuradan da yapabilirdiniz. Mesela simiti bulmak için 300 600'de 320 ise orantıyı anlatayım oğlum. 600 liranın 320'si simitse 360 liranın 360 derecenin kaç derecesi simittir diye orantı kurabilirdik. Şuradan bak 360 60'ın 6 katı, 32'nin de 6 katını alıyorum 192. Buradan da bulabilirim. Bir daha söylüyorum burayı.
Önce bu klasik yöntemle bir daha anlatayım. Şimdi diyorum ki 600 liranın 320 lirası simitse 360 derecenin ne kadarı simittir diyorum. Şu sıfırları siliyorum. 360 60'ın 6 katı. Ben de 32'nin 6 katını alıyorum. 192'yi buradan da bulabiliyorum. Tabii yani farklı yöntemler var. Oradan yapabilirsiniz. Furkan, şu yoklamayı bir göndereyim. Ses açacağım oğlum. Çocuklar, yoklama geliyor. Tamam oğlum, yoklamayı gönderiyorum. Dersi bitiriyorum. İsteyenler konuşmak için bekleyebilirler.